Devletin, hükümetin, yetkililerin olay mahalline, olay olduktan sonra acıları paylaşmak için gelmeleri falan bir Türkiye klasiği haline geldi. Tabii ki geleceğiz falan ama başımıza böyle belalar gelmeden, böyle felaketler yaşanmadan tedbir alabilecek bir ciddiyete hala kavuşamadık. Hep aynı şeyler yaşanıyor. Bir Türkiye klasiğine döndü. Hep zamanında alınmamış tedbirler, hep zamanında yapılmamış denetimler, hep standartları kontrol edilmemiş işletmeler. Bunlara bağlı olarak başa gelen büyük felaketler. Bu Türkiye'de bu kaçıncıdır yaşadığımız. Her başa gelen büyük felaketten sonra da biliyorsunuz ki siyaset de aynı şeyleri konuşuyor. Millet de illallah etti. Efendim denetim mekanizmaları çalışmıyor. Gereğini yapacağız, efendim hesap soracağız falan lafları hep duyuluyor. Bir başka felaket başımıza gelene kadar bu laflar sonra unutuluyor. Şimdi zannediyorum bir hafta kadar iş sağlığı, iş güvenliği, işletme güvenliği falanla ilgili memlekette yoğun bir gündem olacak. Bir otelde ne bulunması lazım? Bir otelin yangın tertibatının hangi standartlarda olması lazım? Yangın merdivenleri, yangın merdivenlerine acil durumlarda efendim milletin ulaşabilmesi için ışıklandırma sisteminin nasıl olması lazım? Efendim yangına dayanıklı tertibat, alarm sistemlerinin nasıl çalışması lazım? Efendim yangın söndürme sensörlerinin nasıl çalışması